Sıcaktır. Görüyor musun abi? Gel bakalım. Dediğimiz şekilde olabiliyor. Müşterimiz bununla da kurtularaktan en bu sıcak havalarda ne yapacaksın? Telefon şarjdayken telefonla oynamayacaksın. Kendisi de patlar, telefonun kendisi de patlar. Hava zaten sıcak.
Doğru diyorsun abi.
Evet, o yüzden dediğim gibi elinizden geldiği kadar da orijinal parçalarla hareket etmeye bakın. Şişem var. Telefon şarjdayken sıcak havada telefonla oynarsanız bataryanızın gelecek durumu bu şekildedir. Vallahi öncelikle telefonları şarja taktıkları andan itibaren oynamasınlar. Şarjı taktıktan sonra oynamaya başladıklarında çok fazla ısınma oluyor. Ve şu sıralar Antep'te çok sıcak. Yanıyor arkadaşım, öyle bildiğiniz gibi değil. Yani şarja takılan telefonla bu havada da bir de oynamaya başladığınız zaman çok çok fazla ısınmaya başlar. Günde en fazla bir defa takılmasını öneriyoruz biz. Ama gel görelim ki bazı insanlar oyun oynadıkları için çok fazla şarj aletini takıyorlar. Bir de klimanın altında taksınlar. Ya önemli, şu şekilde önemli. En azından ısı derecesini biraz düşürmüş olur. Bir de dediğim gibi Antep çok sıcak. Vallahi çok sıcak, yanıyor. Kullandıkları şarj aleti orijinal olmadığı zaman e, telefonda ısınma da olur ve kendiliğinden arızalanma da olur. Telefonun içerisinde entegre dediğimiz parçalar var. Müşteri bunun farkında, müşteri daha doğrusu entegrenin farkında değil. Şarj aletine takıyorsun, havalar sıcak, telefon ısınıyor, entegre patlıyor, telefon da kendiliğinden kapanıyor. Adam da doğal olarak gelip diyor ki abi ben oynadığım yerde telefon kapandı. E sen şarj aletini taktığın yerde oynarsan tabii ki telefon da bozulabilir, şarj aleti de bozulabilir. Ee, şarj aletlerinden dolayı oldu. Eriyen şarj aletleri oldu. Hatta erimiş birkaç tane kablomuz da vardı. Gerçekten çok sıcak.